Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gezmeye gidiyoruz ve sizle çekeceğiz. Otobüse bineceğiz. Neden çekeceğimizi bilmiyoruz ama canımız sıkıldığı için çekeceğiz aslında. Şimdi biz hazırlanıyoruz. Ayakkabımızı falan giyeceğiz. Ve bir dakika arkadaşlar, videoyu 5 dakika durduralım. <laughs> Tamam arkadaşlar. Neyse ben gelmeyeceğim çünkü Derin'in ikizi hayal.
Ya da geleceğim.
Ha, evet geleceğim arkadaşlar. Burada. Hayal benim ikizimi kaybetti. Çünkü kardeşim, pardon, ikiz değildi. Kardeşimi kaybetti.
Neyse.
Neyse arkadaşlar, boş yapmadan biz şimdi hazırlanacağız ama önce ben bir yani şey olayım bir zahmet. Taranayım ben, saçlarımı falan Hayal tarasın. Gitsin miniş tarayla tarasın.
Ben Normalde derinin sahibiyim ama Hayal abla tarayacak beni.
Hadi. Hadi gel sen benimle. Şimdi videoyu durduralım 5 dakika. Evet arkadaşlar, miniş hazinesinden hemen tarağımızı bulmaya çalışalım. O kadar çok var ki yani cidden. Şimdi arkadaşlar buradan arayacağız ama zor arayacağız. Çünkü bakar mısınız 5000 tane şey var içinde. Ben arayayım öyle gelelim. Arkadaşlar videoyu durdurduğum gibi buldum. Şimdi gidelim mavişi tarayalım. Ama ilk poşetimizi yerine koyalım bir zahmet. Şimdi tarağımızı aldık ve gidiyoruz. Arkadaşlar maviş 5 saat de uyumuş. Şimdi kalksın bir zahmet. Şaka şaka bir zahmet. Maviş. Ay. Ya sen de bir de çekiyorsun. Açtı açtı açtı. Ne yapıyorsun sen? Tamam ya. Dur. Arkadaşlar ben yavaşça taramak için videoyu durdurayım. Arkadaşlar çok güzel taradım. Hatta devam edelim. Şöyle yavaşça. Tamam. Şimdi derin aç avucunu al götür bunu.
Biraz daha tarayalım.
Tamam sen tara, ben çekiyorum. Fazla abartı oldu sanki.
Neyse tamam.
Hadi bay bay. Arkadaşlar bizim bu ön bahçe, ay arka bahçe. Ve burada arkadaşımın evi. Şurada karşı komşuyuz biz. Ama adını paylaşmayacağım çünkü adını paylaşmak istemeyebilir. Ve burada kimse oturmuyor. Ya da arkadaşımın arkadaşı var. Ben de onu tanıyorum. Onun da adını söylemeyeyim. Nedense bilmiyorum. Arkadaşlar bakın şimdi biz özet çıkartıyoruz. Karne gününe kadar özet çıkaracağız ve benim okuyacağım kitap bu. Ben bunu
Benim de bu arkadaşlar.
Ben bunu okumuştum ve aferin aldım onları özetini yazarken.
Ama başka bir kitap.
Evet.
Halbuki
Şimdi bunlar var ama bunları yapmayacağız çünkü onları başka kimseler yapabilir. Arkadaşlar yani benim kitabım değil o yüzden. Bahar Bulmacası adlı bir kitap var.
Bahar bulmacası burada yaşanan güzel bir gün. Ben okuyayım, yaşanan güzel bir gün. Çünkü Stitch biraz küçük olduğu için tamamen okuyamıyor.
Evet arkadaşlar, kitaplarımız bu şekilde.
Yani heceleyerek okuyor.
Bu şekilde. Bunları okuyacağız ve özetini çıkarırken video çekebilirim. Çekemeyebilirim. Ama özetini çıkar... Yok, kitap okurken sesli okursa... Yok ya, özetini falan yaparken şey olmaz mı? Sıkıcı olur. Özeti burada yazıyor aslında ama kendi aklımızda yapacağız. Yani ikisinin yazıyor mu değil mi de yazıyor.
Sizce yorumlara yazın. Yapalım mı yapmayalım mı? Özeti çıkartırken video.
Ama yorumları kapatıyoruz.
Ha evet. Evet.
Yorumları açmam ben. Yani kötü şeyler yaz. Ama çocuk telefonları için açık. Ama büyüklerin için kapalı yorumlar.
Ha.
Evet. Nino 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 nino.
Arkadaşlar siz şunu yapın.
Tinkana.
Yok yanlış yaptım.
Tinkana. Çok tatlı. Balkona çıkar mı? Burada o gelince de video çekeceğiz ama yüzümüzle değil. Yani yüzümüz göster. Size okul çantamı da tanıtacağım. Çünkü okul çantam valiz gibi açılıyor gerçekten.
Gelince arkadaşlar.
Bu çok iyi. Evet, gelince. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Avokado. Ben de kraliçeyim arkadaşlar. Bakın oku yazıyorum. Yani neyse, sonra çantamda benim içimdeki özette okuyacağız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Biz bir minik bir eşya alıp onu saklayıp onu bulma şeyi de yapabiliriz. Yani öyle bir video da olabilir yani arkadaşlar. Hihihi. Bakın kayboluyorum. <laughs> Arkadaşlar bu kaç sayfa onu bakalım.
47.
40, 47 mi?
48 de o yeri yapmayacağım için.
40, 43 sayfa.
47.
Hayır, 43.
47.
Arkadaşlar burada bu beyaz yerler onu anlatmalık, bunlar okunacak.
7. 47.
Tamam.
Sen burayı çiz.
Ben orayı çizmedim. Kendi çizikti.
Neyse 47 sayfa arkadaşlar.
Ne? Benimkisi de 61 sayfa.
Görüyorsunuz ki.
61 sayfa.
Sen onu bir günde nasıl okuyacaksın?
Bir günde okumayacağım zaten. Bir haftamız var.
Sana.
Arkadaşlar en tatlısı bu bence bu için. Arkadaşlar.
Stitch'ini yere attı bu. Ay arkadaşlar bir yerde çıkıyoruz. Boy boy. Size Hello Kitty'li altın var dedim ya bu. Bunu da gösterebilirim yani. Ve şimdi çıkacağız. Taksiye bineceğiz. Takside pek konuşamayacağım. Arkadaşlar çıkıyoruz şimdi. Arkadaşlar geldik, şu anda dışarıdayız. Ne? Çıkıyoruz evet. Lady ve Linda orada. Merhaba. Şöyle. Şimdi taksiye bineceğiz. Deniz sakın yüzünü gösterme. Bak gözükürse çok fena olur.
Ama şuraya kadar göstereyim.
Kıyafetin gözükebilir de yüzü.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar yüzümüzü gösteremeyiz gerçekten. No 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 no. <laughs>
Bakın bakın.
Derinin kombini çok uyumlu. Benimkisine bakın arkadaşlar. Böyle benim kombinde. Ne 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 ne. Neyse.
Arkadaşlar
Burada az önce Senalar arkadaşım izlemiş benim videolarımı, minç videolarımı.
hayal.
Senin kombini gösterdim.
Ben
Yine niye göstereyim yani?
Evet bak. Şimdi bir de Hayal'inkine bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben de böyleyim. Böyle kombinim çok güzel değil mi? <laughs> Hiç uyumlu değil burada. Evet. Hayır biraz bende dursun.
Sen çek biraz.
Bu arada elim gözüküyor.
Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim de
Şimdi yüzüm gözükürse paran da atacaktım. Arkadaşlar ellerimizi işte bacak atarak bacak açarak hani takla atılıyor ya.
Aa,
İşte ben ondan yapabiliyorum. Ama şimdi onu yaparken yüzüm falan gözükürse kötü olur.
evet. Bu arada arkadaşlar size köpek göstereceğim birazdan.
Gösterdim Lady ve Linda. Bak geliyor.
Ha, evet.
Lady geliyor. Linda gelecek.
Bu arada nerede ses geliyor?
Geliyor.
Ay, neyse gözükmüyor.
Şimdi çıkıyoruz. Çıkacak zaten. Yürüyoruz. Taksiye bineceğiz. Herhalde. Burada biz buraya çıkmıştık, oturmuştuk. Hı. Bakın Lady geliyor. Şöyle annemin yüzü gözükmesin diye şey yapayım. Gösteremeyeceğim. Aa, annem Lady'yi biz Lady'yi çok seviyorduk eskiden. Bakın Linda. Ve bir Lady. Derin takip ediyor. Hemen <laughs> ben de Linda da burada. Merhaba Linda. Burada bunlar sadece sokağa böyle onların tanımadığı kişiler gelirse havlıyorlar. Arkalarından falan koşuyorlar. Ama bizi tanıdıkları için hatta biz onları seviyoruz. Onun için yani bize hiçbir şey yapmıyorlar.
Şu an video yavaş geçiyor, o yüzden durdurayım. Sıkılmayın. Arkadaşlar biz şimdi taksiyi beklemek için geldik. Takside bir tek camı göstereceğiz biz. Çünkü ama camda da yansıma yaparsa inşallah yapmaz. Sadece bir yerimizi gösteririz, hemen videoyu durdururuz, yoksa yansıma yapabilir. Geçeyim. Arkadaşlar biz şimdi ha geldi mi?
Geldi geldi.
Derin burada oturuyor. Ben de orada oturacaktım. Geldi. Bineceğiz şimdi.
Plaka falan
Biz arkaya bineceğiz.
Açayım ben.
Ah elim sıkıştı.
Geç geç.
Elim sıkıştı Derin. Tam da elim sıkıştı.
Sertaç'ı da muhtemelen haberdir.